Herkese selam. Ben güne parkta yürüyüşe başladım. Tabii ki suyumu yanıma almayı unutmadım. Bol bol su içiyorum. Sonrasında kahvaltımı hazırladım. Kahvaltım bu, bu şekildeydi. Gayet doyurucuydu. Sonra spora gittim. Önce yürüyüşe başladım. Sonra hocam burada beni perişan edene kadar çalıştırıyor. Çok güzel kardiyo yaptık. Güzel kilo vermeye çalışıyorum. Buradan hocama sevgiler. Sonrasında yoga yapmak için aşağıdaki salona indim. Yoga matımı serdim. Telefondaki aplikasyondan çalıştım. Eve döndüm. Akşam yemeğim tavuk, sebze, salata, yoğurt mezesi şeklindeydi. Bir taraftan da Müge Anlı'nın tekrarını izledim. Bu yoğurt mezesi gayet lezzetli oluyor. Sonrasında bir nar yedim. Yarım kahve içtim ve limonlu zerdeçallı suyla günü kapattım.